Esra Hanım çekip giderim.
Bir şey yapmıyorum.
Aşkım seni ne yapacak?
Ben giderim, ben giderim.
Paketleyip mi götürecek?
Hiçbir şey yapmıyorum ki.
Sen bir uca sen otur, bir uca sen otur. Hadi yemeyecek gel.
Hiçbir şey yapmıyorum ki.
Hamiyet böyle otur. Otur annem.
Ben
Yenge hiçbir şey yapmıyorum ben sana. Ne yapabilirim ki?
Gel otur 2 dakika. Şu görüntünün hatırına bir sarılıver be. Bak ağlıyorsun sen de.
İzin vermiyorlar çünkü.
Yo, ben ağlamıyorum. Ben ağlamıyorum Esra Hanım.
Ağlamıyorum. Ağlama.
Ağlamadım.
Ağlayabilirsin. Ağlaman seni insan yapar.
Yok. Ben ağlamadım.
Esra Hanım.
Bir dakika İsmail.
Yenge. Çadırım yok mu? Hı?
Ben istemiyorum Hamiyet.
Yengem isteme tamam.
İsmail'den bahsetmiyor. Konumuz İsmail değil. O eski günlerimize, salıncaktaki günlerimize geri dönelim diyor.
Tamam. Ben istemiyorum Hamiyet.
Tamam gel.
Hayır.
Hamiyet baskı yapma. Barışalım diyor, barışalım.
Çeker giderim.
Sen biliyor musun ne kadar? Ha?
Çeker giderim bak. Hayır.
Tamam gitmeye gerek yok. Gitme.
İstemiyorum.
Ben neden istemediğimi biliyorum yenge. Baskı altında olduğun için, Kemal sana bu şey etmek için.
Ben baskı altında değilim.
Niye madem şey yapıyor? Seninle bir kavgamız, gürültümüz oldu mu?
Ben baskı altında değilim. Ben gayet iyiyim.
Tamam iyi ol. Yeter ki iyi ol yengem.
Ben huzur buldum.
Tamam yeter ki huzur ol.
Huzurluyum ben.
Tamam. Ben seni zorla almaya gelmedim ki. Sen istediğini yapabilirsin, istediğin kararı verebilirsin.
Ben eskisi gibi dayak yemek istemiyorum.
Ya onu geç sen. Onları bırak.
Ben huzurluyum yani.
Onları bırak sen. Ben sana zorla götürmeye mi geldim? Yok.
Çanakkale'de ev tuttum, ev tuttum diyorsun.
Evet tuttum. Bağlar mısınız Esra Hanım?
Neyi?
Ev tuttuğum ev sahibini bağlar mısınız?
Çünkü bak sen Hamiyet ne dedin? Dinle. Sen ne dedin? Abim üstü çok kirli, çok pisli geliyor. O yüzden ben onu ev tuttum.
Kime?
Öyle dedin.
Kime dedim?
TikTok'ta diyorsun Hamiyet.
Hayır. Hayır.
TikTok'ta söylüyorsun.
Abimin evi zaten ayrı var. Onun zaten evi ayrı var. Eğer zaten sen gelecek olsaydın bak Esra Hanım
Ben inanmıyorum, ben inanmıyorum, inanmıyorum ben.
Hı.
numarayı vereyim arar mısınız?
Ben inanmıyorum.
O zaten eğer sen tuttuğum eve gelecek olursan onu ben zaten buradan Düzce'ye göndereceğim. Bir de jandarmadan İntepe jandarmasına gittim. Oraya da söyledim. Hatta izliyorlar bizi. Uzaklaştırma da o köye kesinlikle kaldığımız köye yanaşamayacak abim. Çanakkale bölgesine gelemeyecek. Sadece sen ben.
Yok, ben istemiyorum.
Hatice beni de götür ya memleketime.
Ben istemiyorum Hülya Hanım.
Vallahi ev tutsana misafirliğe geleyim Hatice.
Ben istemiyorum lütfen. İstemiyorum ben. Ben eskisi gibi dayak yiyecek halim kalmadı.
Hayır hayır dayak bak o
Olmayacak hayatında,
Tamam mı?
ayrı bir şey.
Ben mutluyum yani.
olmayacak.
Şeyi merak ettim, sen ayrı ev olsa sanki inanmadığın için gitmek istemiyormuşsun gibi. O çok önemli bak, ayrı bir evin olsa gitmeyi ister misin inansan?
Evet.
Esra Hanım onu kanıtlasa mesela bir ev
Ben istemiyorum.
Esra Hanım kamera görüntüleriyle birlikte hepsini gösterebiliriz.
olduğunu. Ha? Yine uzaklaştırma al. Ben de sana yardım edeyim.
Ben istemiyorum Hülya Hanım, ben istemiyorum.
Neyi istemiyorsun? Burayı unut bak.
Ben boşanmaya geldim.
Burayı...
Ben
Boşan.
Tamam boşan.
istemiyorum.
Yine boşan.
İstemiyorum.
Boşan.
Boşan.
Ben yardım edeceğim sana boşanmanda.
Ben boşamıyorum. Esra Hanım, bir gün dediniz ki vicdansızsınız dediniz ya.
Ben boşanacağım.
Dediğinizden de vicdansızmış. Ben 33 yıldır bunun vicdansız olduğunu hatırlamıyormuşum. Benim üzerimde kendi taşınmazım hariç başkalarının taşınmazları var. Usulsüzlükle üzerime yapıldı. Kemal'ın kendi oğlu Yaşar bana mesaj attı.
Kimin taşınmazları onlar?
Ev ev. Yani üç köyde ayrı ayrı farklı taşınmazlar var.
Kimin taşınmazları diyorum.
Abi dedi.
Yenge bunu
Evet
Ahmet Öztürk
göndereceğiz.
bak bir
lan!
Yenge.
saniye bir dur.
Yenge bunu göndereceğiz.
Ahmet Öztürk bağlansın mı?
Yaşar'ın
Yenge.
Ahmet Öztürk.
bak beni günaha sokma.
Bağlansın mı?
Dur bir dinle.
Bağlansın mı?
Yaşar'ın söylediklerini söylüyorum.
Ahmet Öztürk'ü bağlar mısın Hülya Hanım?
Ahmet Öztürk'e zaten gelecek. O zaten çete lideri.
Esra Hanım.
Bağlarım
Hayatımızda olmayacak yenge.
Öztürk'ü bağla.
Güya biz boşanırsak 10 yıl içinde bana dava açıp ondan sonra mal varlığımı el koyacakmış.
Sen ona kulak asma. Hayatımızda hiçbir zaman olmayacak. Sana yemin ederim.
Ben istemiyorum.
Yaşar dedi. Yaşar Sarıboğa.
Ben istemiyorum.
Bugün.
Yenge Kore'nin yanına da gideceğiz. Götüreceğim seni.
Herkes bir şey söylüyor ama nedense bizim aklımız da
Çocukların yanına da götüreceğim. Yarın.
Ama Yaşar Sarıboğa bağlayın dedi.
ahlakımız da menfaatlerimize göre şekil değiştiriyor.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum ben.
İşte buna tahammül edemiyorum.
Bitti.
Vallahi tahammül edemiyorum. Heh Hatice.
Bayram oluyor, ablamın yanına göndermiyor. Ondan sonra seyran oluyor, ablamın düğünü, şey, oğlanla düğün şey oluyor, göndermiyordu.
Ya senin ablan da ben gözlerimi kaybettiğimde senin ablan sana niye destek olmadı 2004'te?
Senin ablan ablan diyor.
Niye destek olmadı? Senin madem ablan, senin ablan değil o. Siz affedersiniz. Ablan da sana niye sahip çıkmamış ben gözlerimi kaybettiğimde?
Benim ablam o, tamam mı?
Niye sahip çıkmamış?
Diyor ki niye hiç sahip çıkmadı diyor.
Niye sahip çıkmadı? Sen yarım çok fındık istediğinde ondan sonra benle mi topladın fındığı deyip de.
Sen göstermiyordun, göstermiyordun. Göstermiyordun sen. Gidemezsin, edemezsin diye.
Balıkesir nereye, Düzce nereye?
Göndermiyordu bak. Şimdi gidiyorum işte, sen göndermiyorsun. Bitti. Boşanacağım ben senden.
Gidemeyeceksin, yine gidemeyeceksin. Boşamıyorum seni.
Ben boşanacağım.
Boşamıyorum, görüşeceğiz.
Boşanacağım.
Ayın 17'sinde mahkeme garantilesin.
Boşanacağım. Sen yüzleşeceğim onu.
Ne diyeceksin, çıkıp seviyorum mu diyeceksin?
Ben boşanacağım.
Hayır.
Sen beni alamazsın daha.
Niye boşanmıyorsun?
Bitti.
Bak İsmail yanlış anlama beni.
Boşanmıyorum. Avukatım bugün söyledi.
Bitti artık.
Hatalı olan o.
Hayır, avukatım
Bitti.
Seni üzen o, inciten o. Ama böyle birinden boşanmamak da kendine haksızlık ya.
ben hayatıma kimseyi de almayacağım.
Bitti yani ben yok ya Esra Hanım.
Avukatımla bugün görüştüm, kesinlikle boşanmıyorsun dedi.
Ben yok, ben boşanacağım.
Gereken usulsüzlükleri
Ben duramam sende.
Bu senin kararın mı, avukatının kararı mı?
Yeter.
avukatın dediğine ben karar verdim.
Yok, ben avukatıma ben ne söylersem eninde sonunda öyle yapmak zorunda kalır. Avukatım
Yok Esra Hanım.
Ama
bana sadece yolu gösterir değil mi?
Yok.
Bunu böyle yapalım der.
Ben
bana mantıklı.
Boşanacağım ya da boşanmayacağım diyen kişi benim.
istemiyorum ya.
Çünkü ben boşanırsam ondan sonra başkasının olan taşınmazlara
Ben
Kime verecek? Ondan sonra benim malım ortakçı olacak. Benim olmayan mallar bir de. Benim olmayan mallar.
Kız senin çok mu malın mülkün var üstünde?
Benim malım yok ki.
Onun değil, benim üzerimde ikimizin ortaktı.
Yok. Ben sana ne dedim? E-Devleti getireyim bak istersen. Benim bir şeyim yok.
Anladım.
Benim hiçbir şeyim yok.
Ben senden zaten borcuyla aldım taşınmazı.
Bir şey yok zaten. Yok bende. Yok bende bir şey.
Borcuyla aldım. Ailem diye aldım. Ama sen aile değilmişsin.
Yok bende.
Sen bir yılanmışsın.
Sensin yılan.
Yılan olmasan böyle vicdansızlık yapmazsın.
Sensin. Sensin.
Sen o çoluğun çocuğun, hadi benim evimde bırak.
Sensin yılan.
O 4 tane yetim var sizin köyde. O 4 tane yetimin evine nasıl göz koyuyorsunuz? Yazıklar olsun.
Nerede?
O Şeref Ersoy evine sahip olmuyor.
Nerede?
Ona da yazıklar olsun. Bağlan dedim 50 sefer. 4 tane tıkır tıkır çocuk var Esra Hanım.
Ahmet Öztürk'ü bağla.
O ev satıldığı zaman sokakta kalacaklar.
En iyisi bağlama, bırak, ben boşanacağım Esra Hanım. Ben boşanacağım.
Telefonlar kapalı şu an, hiç kimseyi bağlayamıyorum.
Ben boşanacağım.
Zaten şöyle boşanacağım demenize gerek yok. Siz boşanmak istiyorsunuz. Beyefendi boşanmak istemiyor. Benim artık şu an itibariyle sizin için yapabilecek hiçbir şeyim yok. Seni Hatice buradan göndereceğim. Yani geldiğin yere gideceksin. Çünkü bir adım ilerleyemiyoruz.
Ben boşanacağım yani. Ben istemiyorum. İstemiyorum, yeter. Yeter yani ya.
Sürüneceksin. 2 sene, 3 sene, 5 sene mahkemene kadar sürerse
Yeter artık ya. Senden çektim çile ya. Evlendim evleneli. Ben yok.
Bak yarın kızın geliyor, torunların geliyor.
sürüneceksin.
İstemiyorum ya.
Beraber
Ayın 17'sinde vasilik olayı da gerçekleşsin.
Anamın kapısından uşakla da çıkmadım.
Ne çıkmadı?
anamın karnından çocuklarına çıkmadım diyor.
Anamın kapısından uşakla da çıkmadım ben.
Hatice bak bunu söylersen kalbini kırarım.
Ha, o zaman çıkmadın o zaman oğlum, özel oğlum, özel oğlum. Kemal'la Hatice'ye istediğini yapabilirsin. Bu saatten sonra ben seni tutmuyorum. Özel oğlum. Anlıyor musun? Hani diğer kelime söyleyeyim ona kızıyor. Özel oğlum. İstediğini yapabilirsin. Kapı gibi baban var arkanda. Anne.
Yenge daha
Öfkeli olabilirsin, onu anlarım ama çocuklarıma onları da istemiyorum, elimin tersiyle itiyorum dersen vicdanını sorgularım. Olmaz.
evlat atılmaz yengem.
Aynen öyle. Onlara her daim ihtiyacım var. Allah korusun bugün gittiğin yerde başına bir şey gelse arayacağın ve seni kollayacağını bildiğin evlatların olması lazım. Bir tek onlar var çünkü.
Görürüm.
Hı?
Gelirler yanıma, görürüm.
Hayatım gelirler giderler ama çok ağır konuşuyorsun.
Nasıl göreceksin? Zaten benim şeyimle duruyor. Ben ne diyorum? Sen Çocuğu.
Konuşmuyorsunuz, hayır. O zaman siz de Hatice Hanım bu kadar oğullarınız konusunda da şey varsa en güzel gideceğiniz yer kadın sığınma evidir.
Ben yok gitmem.
Oraya da gitmez o.
Evet.
Gitmem.
Kadınsın mı? Ha bir de mecburum diye. Neden mecbursun ki? Kemal'dan kim para aldı da mecbursun?
Hayır, kimse para almadı.
Bak komplo
Yenge kime para verdiyse...
Kimse para bir şey almadı.
Mecburum dedin ama kayıtlara geçti bu.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yenge kime para verdiyseniz parayı ödeyelim.
Kayıtlara geçti.
Kemal'a parayı geri ödeyelim.
Hayır, para yok.
Senin çocuklarını
Para.
komplo teorisi üretmeyin.
götürelim.
Hayır.
Sebep yaratmayın.
Hayır.
Yani tavrı da, yanlışı da, davranışı da ortada. Hani kendinize bir şey de inandırmayın. Yani bu yanlışı bilerek, isteyerek yapmış. Günlerdir de aynı konuyu konuşuyoruz. Bu yanlıştan dönmeye de gönlü yok.
Evet.
Şimdi hani akıl sana bir pusuladır ya, yol gösterir. O yolunu seçmiş. Benim yolum yanlış diyor. Siz beni istediğiniz kadar doğru yola çekin. Olmaz diyor. Yapabilecek hiçbir şey de yok. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.